Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün Perşembe ayın dokuzu, Mayıs ayındayız. iki bin yirmi dört yılındayız. İsviçre'de e, bayram çalışmıyoruz. Bugün bütün İsviçre çalışmıyor. Biz bir akaryakıt e, satan yerler açık arkadaşlar. Hepinize, İsviçre'de olanlara, Avrupa'da tatili olanlara hayırlı uğurlu bir tatil, dinlenme gününüz olur inşallah. Arkadaşlar bugünkü konumuz Sıla Yolu. Sıla Yolu'ndan maalesef acı bir haberimiz var. E, gurbetçimiz başı, gurbetçinin başına gelen bir e, olay. Hemen biraz sonra konuya gireceğim. E, Kapıkule sınır kapısından, Türkiye sınır kapılarından e, haber var. İyi bir haber var. Arkadaşlar bu haberlerden sonra da e, yorumlarda güzel bir yorum geldi. O yorumu da beraber inceleyeceğiz. Ve vaktimiz olursa videoyu fazla uzatmak istemiyorum. E, detaylı birkaç bilgi daha vermek istiyorum. Ve hemen hiç beklemeden e, gurbetçi tatil için geldiği Antalya'da boğularak hayatını kaybetti. Arkadaşlar gurbetçimiz Sıla yolundan sonra başına ne gelmiş? Hemen e, konuya giriyorum. Tatile gelen gurbetçi Antalya'da boğularak öldü. Almanya'dan bir aylığına tatil için Antalya'ya gelen elli dokuz yaşındaki adam denizde boğularak hayatını kaybetti. Olay Muratpaşa ilçesi Gençlik Mahallesi Fevzi Çakmak Caddesi üzerinde bulunan Hamit Bey plajında saat on sekiz sıfır sıfır sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre inşaat mühendisi Tahir Uyar elli dokuz yaşında yalnız başına denize girdi. Bir, bir süre sonra suyun üzerinde hareketsiz şekilde duran Uyar'ı fark eden otel çalışanları hemen plaja inerek Uyar'ı denizden çıkardı. Durumun yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesiyle kısa süre olay yerine gelen sağlık ve polis ekipleri yaptıkları ilk kontrolde Uyar'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Olayla ilgili soruşturma başlatırken Uyar'ın cansız bedeni olay yerindeki incelemenin ardından Antalya adlı tıp kurumuna kaldırıldı. Tahir Uyar'ın Almanya'da yaşadığı ve bir aylığına Antalya'ya git, tatile geldiği öğrenildi. Arkadaşlar e, haber Posta Gazetesi'nden teşekkür ediyoruz. E, Posta Gazetesi'ne haber için e, gurbetçi abimize de elli dokuz yaşında abimiz oluyor. E, mekanı cennet olsun, Allah rahmet eylesin diyorum. Arkadaşlar hemen arkasından öbür habere geçiyoruz. Sıla Yolu Edirne'deki sınır kapıları gurbetçi sezonuna hazır. Arkadaşlar bu e, konuya girmeden hemen aceleden de söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Bulgaristan'da inşaat vardı. Bu sabah bana e, bir arkadaşımızdan haber geldi. Kendisine teşekkür ediyorum. Bulgaristan'daki sınır kapısındaki inşaat bitmiş.
Yani bu da iyi bir haber. Arkasından güzel bir haber daha var. Edirne'deki sınır kapıları gurbetçi sezonuna hazır. Edirne Valisi Yunus Sezer, gurbetçinin yurda giriş ve çıkışlarında sorun yaşamamaları için gerekli önlemlerin alındığını söyledi. Arkadaşlar bunlar çeşit türlü önlemler, detaylı yazmıyor ama e, e, göreceksiniz e, neler olmuş neler bitmiş. Vali Sezer gazetecilere yaptığı açıklamada Edirne'deki sınır kapılarında yolcu ve araç trafiğinin her geçen yıl arttığını ifade etti. Avrupa'da yaşayan Türklerin izinlerini geçirmek için Türkiye'ye gelişlerinin yavaş yavaş başladığını belirten Sezer, Kapıkule sınır kapısı başta olmak üzere diğer sınır kapılarında da ilave tedbirler alındığını dile getirdi. Sınır kapılarında geçişlerin sorunsuz yaşanması için ilgili kurumların yaşamalar yürüttüğünü ifade eden Sezer şunları kaydetti. Gurbetçilerimiz artık yavaş yavaş ülkemize girmeye başladılar. Bununla ilgili olarak hem Kapıkule'den hem de diğer kapılarımızdan gurbetçilerimizin ve vatandaşlarımızın ülkemize rahat bir şekilde giriş yapabilmeleri için gerekli tedbirleri aldık. Emniyet tedbirlerimiz yoğunluğa göre ayarlanıyor. Gümrük Bölge Müdürlüğümüz gerekli çalışmaları yapıyor. İlave personel görevlendirmeleri ve dahil olmak üzere hem emniyet boyutunda hem de gümrük boyutuyla önlemler alınıyor. Arkadaşlar haber için Post Gazete, Post Gazetesi İsviçre'ye teşekkür ediyoruz. E, personel e, arttırılmış görüyorsunuz. Tabii ki bununla ilgili e, efendime söyleyeyim bilgisayarlarda I T üzerine olabilir, olabilir, gişeler olabilir, bazı yenilikler olabilir, önlemler alınmış. Tabii ki bu, bu da bizim için sevinçli bir haber. Ee, Bulgaristan'dan Türkiye'ye hızlı bir şekilde e, geçiş yapabilmemiz. Neden? E, saatlerce yol gidiyorsun, yorgun oluyorsun. Özlem artıyor. E, tabii ki e, bir an evvel herkes e, tanıdıklarına, ailesine, akrabalarına, e, komşularına, arkadaşlarına, vatanına, köyüne ulaşmak istiyor. Arkadaşlar hiç beklemeden hemen öbür konuya girmek istiyorum. Hızlı hızlı yapmamın sebebi arkadaşlar olmuyor. Yavaş yavaş yaptık mı olmuyor. E, bugün her şey hızlı olması lazım. Geçen de Avusturya'dan da bir arkadaş yazdı. on dakikalık videolar onun için bile uzun. Onun için e, arkadaşlar hızlı hızlı. Bundan sonra hızlı hızlı. Bir soru geldi. Eskiden yeşil sigorta belgesi diye bilinen belge Avrupa ve Sırbistan'da gerek yok diye okudum.
Arkadaşlar dikkat edin nerede ne okuyorsunuz. Bakın. Eskiden yeşil sigorta belgesi diye bilinen belge, yani sigorta belgesi. Avrupa ve Sırbistan'da gerek yok diye okudum. Belgeyi beklemeden yola çıksam sadece Türkiye'de mi ödemem gerekir yoksa yine de soruyorlar mı Sırbistan'da? Değerli gurbetçi arkadaşımız, artık bilmiyorum abim misin, kardeşim misin? Yeşil denen sigorta şimdi beyaz oldu. Beyaz e, araba sigortası ruhsatı Türkiye'ye giderken muhakkak değil, Türkiye'ye giderken sen Almanya'dasın, İs- İsviçre'desin, Belçika'dasın, hatta evinden çıkarken bile o ruhsat arabanın içinde olması lazım. Allah korusun. Olduğun ülkede bile kaza yapsan, polis kaza yerine geldiği zaman o sigorta belgesini soruyor. Orada sigortanın ismi var, orada senin sigorta numaran var. Herhangi bir şey olduğu zaman lazım. Bunun yanı sıra tabii ki sen Türkiye'ye yolculuğa çıkmak istiyorsan seni Avusturya sınırında da durdurabilirler, Slovenya sınırında da durdurabilirler. Biliyorum şimdi belki diyeceksiniz ya kontrol yok. Olabilir. Her sınır kapısında her an kontrol olabilir. Hırvat'ta durdurabilirler. Sırbistan'da durdur. Sırbistan'da seni muhakkak ilk sefer durduracaklar. Bu saydığım sınırlarda seni durdurmazlarsa Almanya olsun, Avusturya olsun, Slovenya, Hırvat olsun, Macar olsun, Çek Cumhuriyeti olsun, artık nereden geldiğini bilmiyorum. Fransa'dan İsviçre'ye geçerken olsun durdurmazlar ama Sırbistan'da seni muhakkak durduracaklar. Ya girerken ya çıkarken. Senden sigorta kağıdını isteyecekler. Sigorta kağıdı olmadı mı büyük problem yaşayacaksın ve oradan devam edemeyeceksin. Yapılacak şöyle bir şey var. Geçen de bunu Hüseyin Şahin, sizin sigortasınız kardeşim ile Almanya'dan görüştük. Şansınız var ise Hüseyin kardeşime sigortalıysanız ona telefon edip anında size e, e, cep telefonunuza veya e-mailinize arkadaşlar onun kopyasını gönderme imkanınız var. O, ona sigortalı değilseniz kendi sigortanızı aramanız lazım. Cumartesi pazara denk geliyorsa kimse telefonu almaz. Pazartesiyi beklemeniz lazım. Hüseyin kardeşim gibi, e, Hüseyin kardeşim cumartesi de telefonu alıyor. Pazartesi günü e, telefonu alıyor. Onun için kendisine teşekkür ediyoruz bu hizmeti e, bize yaptığı için. E, Bizi böyle e, olaylardan kurtardığı için arkadaşlar. Ama normal bir sigortaya benim gibi e, internetten bir sigorta yaptırdıysanız cumartesi pazar kimse almaz. Orada mağdur kalırsınız. Geri dönmek zorunda kalırsınız. Veyahut da pazartesiyi beklemeniz lazım. Size cep telefonunuza gösterecek. Siz de cep telefonundan sigorta kağıdını gösterip devam edeceksiniz. Sigorta kağıdına gelince tekrar söylüyorum. Yola çıkmadan e, onun üstünde T R yazıyor, S R B yazıyor, e, Avusturya yazıyor, Almanya yazıyor. Onun yanında bir yıldız var mı? Bazen bir yıldız olur, bazen iki yıldız olur, bazen hiç yıldız ol-, hiç yıldız olmadı mı çok iyi. Bir yıldız oldu mu onun altında onun açıklaması var. İki yıldız oldu mu onun açıklaması var. Muhakkak ve muhakkak, muhakkak ve muhakkak bakın ne yazıyor. T R'ye bakın. Asya tarafında sigortalı mı değil mi? Tabii ki Türkiye'de arabanızı sigorta yaptırabilirsiniz Asya tarafı için arkadaşlar. Yoksa Asya tarafınızda arabanıza bir şey olursa, arabanız çalınırsa sigortalar ödemiyor. Dikkat edin. Sınırda e, sigorta yaptırabilirsiniz. Bu genelde kasko sigortası oluyor. Yani kaza yaptığınız zaman karşı tarafı ödüyor. Yalnız arabanıza Türkiye'de bir şey olursa, çalınırsa, malınırsa Türkiye'de ona özel sigorta yapmanız lazım. Bunu da unutmayın. Bakın bir sigorta ajantına gidin. Orada özel sigorta yaptırın. Veyahut da burada sigortayı değiştirin. Türkiye'nin Asya tarafında sigorta yapan bir şirkete gidin. Bu neden oldu arkadaşlar? Neden sigorta yapmıyorlar? Çoğu, yüzde sekseni artık yapmıyor. Maalesef ve maalesef bazı kurnaz gurbetçilerimiz Türkiye'de gittiler, arabayı sattılar, sonra polise gidip arabam çalındı dediler. Araba anında parçalandı. Böyle olaylar maalesef oldu. Murat Bozdoğan'ın da kulağına geldi tabii ki. Sizin de kulağınıza gelmiştir. Bir oldu, iki oldu, beş oldu, on oldu, yüz oldu. Bu sefer sigortalarda dedi ki bundan sonra sigorta yapmıyoruz. Arkadaşlar fazla uzatmak istemiyorum. on iki dakikaya dayandık. Hepinize şimdiden hayırlı günler diliyorum. Sıla yoluna çıkacak, Sıla yoluna çıkacak arkadaşlara şimdiden hayırlı yolculuklar. Sizin de bir sorunuz varsa bana yazabilirsiniz. Instagram'dan yazmak isteyenler adresim tekrar te- tekrarlıyorum. Bozdogan bin dokuz yüz altmış yedi, oradan da bana ulaşabilirsiniz. Hepinize tekrar hayırlı günler. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın Murat.